Bu motor gücü nerede belli olur biliyor musun?
Baby, you the reason. Baby, you feel that. For you, my heart's bleeding. Baby, I je veux.
Elini ver, elini tutarım. Tasalarım biter, dünyayı yakarım. Ama kader aramızda kalır. Güzel gülüm gider, uzaktan bak.
Attention please. Turkish Airlines flight number TK2159 Istanbul is ready for departure. Passengers are requested to proceed to gate number 301A.
Kaşların karası, nutkumu bağlar, hasretin canımı dağladı, dağladı, dağladı.
You say you love me.
I saw you crazy.
We're nothing more than friends. You're not my lover.
Monaco brother.
Paralar bitti, traktör gitti, tarla da bitti. Hadi hadi iki göbek attın barlar.
Yani niye başımıza bunlar geldi anlayamadım. Victor Hugo bizim şu yaşadıklarımızı görseydi Sefiller yerine Buna da Şükür adlı romanı yazardı arkadaşlar. Gerçekten oraya gittik.
Yolda dilenci görsem para bile vermiyorum. Sırf Allah sevdiğine kavuştursun derdi.
Can dedim, yar dedim, sevdim yetmez mi? Vefasız yüreğin kıymet bilmez mi?
İçerisi çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi. Pırlantacılar, galericiler. Az önce Ekrem abi yukarı çıktı. Ölüm Allah'ın emri Hüseyin kardeş. İyi oyunlar.
Zamanında yediğin hurmalar, şimdi yavrum tırmalar. Bir aslan gibi kükrüyordun, şimdi ne oldu?
Sit up. Lütfen çocuklarınızı pistten alalım.
Bu ne ya?
Ayıp kafayla kaybettim dost akrabayı. Hiç artık bırakıp unuttum Ayşe'yi.
جيتك العساس.